Merhaba, ben Selin, sosyoloğum. Bu kanalı açma nedenim ise güncel olaylarla ilgili sosyolojik bir perspektiften görüş ve önerilerimi sizlerle paylaşmak ve mümkünse bunları tartışmak. Bu videonun konusu 6 Şubat depremleri. Öncelikle hepimizin, tüm ülkemizin başı sağ olsun. Benim bu olaylara karşı, yani depreme, bu felakete karşı sosyolojik bir perspektiften yaklaşmayı istememin başlıca sebebi ise toplumsal travma ve toplumsal bunalım konuları. Özellikle psikologların yoğun bir şekilde travma sonrası stres bozukluğundan bahsederken bahsettiği bir süreçte, hemen felaket sonrası devam eden süreçte o içerikleri izlerken bir yandan da toplumun da hastalandığına, toplumdaki kurumların da hastalandığına ve problemler yaşadığına dair fikirlerim oluştu ve bu yüzden bu konuya eğildim. Toplumsal travma, aşağıya da sizlerle kaynakları paylaşacağım, araştırdığım kaynakları. Toplumsal travma, toplumun kendine ve öteki topluluklara dair algısını ve dünya görüşünü sarsabilecek nitelikte bir durum olarak tanımlanıyor. Yani bu zamana kadar süren bir hal vardı, bizim kendimize dair bir bilişimiz vardı ve bu olayla birlikte değişti. Nitekim biz depremle birlikte deprem öncesi ihmalleri tartışmaya ve deprem sonraki süreçte de bütün bu organizasyon ve sistem sıkıntısını tartışmaya başladık ve burada da kurumlara karşı olan güvenimiz, anlayışımız oldukça değişti. Yani bir kısmımızın zaten farklıydı ama halihazırda biraz daha güvenen ya da güvenmeyi tercih eden insanlar aslında çok da yani güvenmemeleri gerektiğini düşünmeye başladılar. Hal böyle bir tarafa doğru kaydı. Ben bunları elbette ki deprem üzerine bir araştırmadan hareketle söylemiyorum. Mevcuttaki travma, toplumsal travma çalışmalarından hareketle söylüyorum. Buna örnek olarak savaşlar, süreyen bir baskıcı rejim altında kalan insanlar, yönetilmek zorunda kalan insanlar, kuraklık, göç, bunların hepsi toplumsal travmanın içerisinde, yine felaketler, afetler de toplumsal travmanın ilgilendiği konular aslında. Ve buradan çıkışta da kolektif bellek kavramına çokça değiniyor. Kolektif bellek, kolektif hafıza ise bir toplumdaki bireylerin geçmişlerini kolektif bir şekilde ortak anlamlarla hatırlamalarına denir. Biz sürekli olarak kendimiz için Türk toplumu çok unutkan, Türk toplumu hemen unutur deriz. Halbuki bu çok böyle değil. Örneğin pandemide İlk kapanmalarla birlikte insanların nasıl sokağa çıktığını hatırlayın ya da 15 Temmuz'da insanların korkuyla nasıl marketlere koştuğunu da ben hatırlıyorum. Doğrudan böyle şeyler yaşamayan insanlar bile annelerinin babalarının tavsiyeleri ya da onlara anlattıklarından hareketle, çünkü bizim bir de darbe geçmişlerimiz var, darbelerimiz var. Yani gülüyorum ama gerçekten trajik bir durum. Çünkü Türk toplumu aslında sürekli unutuyor kısmına çok katılmıyorum. Sürekli hatırlamak zorunda kalıyor Türk toplumu her şeyi. Ve bu hatırlamanın da aslında faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü her ne kadar bize o çaresizliğimizi anımsatsa da o çaresizlik hissinin yerine biz hayatta kalabilmek için sorumluluk duygusunu koyarak çıkabiliriz. Ve böylece de gerçekleşmesine yol açan faktörleri ortadan kaldırabiliriz. Zira kaldırmazsak eğer bu yaşanan acıların, sıkıntıların onarılması gittikçe güçleşecek. Dediğim gibi biz sürekli hatırlamak zorunda bırakılan bir toplumuz ve peki hatırlamak toplumsal travmadan sonra, yani sürekli hatırlayacak bir hale gelmek aslında sürekli travmatize olduğumuzu gösterir. Burada sadece depremden bahsetmiyorum. Deprem üzerine söylenen saçma sapan siyasi söylemler ya da gerginlikler ya da bunun üzerine binen ekonomik sıkıntılar ya da bunun üzerine binen sel felaketi ya da sansür, yani sosyal medya yasağı. Bunların hepsi bu travmamızı süreyen bir hale getiriyor ve bizim güvenimizi çok daha fazla sarsıyor. Sosyal medya yasağını bir parantez içerisinde ekstradan şöyle eleştirmek istiyorum. İşlevselci paradigma sosyolojide özellikle işlevselci yaklaşım özellikle bir problem varsa, yani nasıl ki vücudumuzda bir problem varsa orası alarm vermeye başlıyor, toplum da verir diyor. Toplumdaki o kurum da verir diyor. Bizim bu alarmı görebildiğimiz ilk yer sosyal medya. Eskiden sosyal medya olmasaydı bundan öncesi sokaklardı. Ama sokaklarda da biz ses çıkardığımızda artık bu mahkemelerce de onaylanan bir şey, orantısız polis şiddetine maruz kaldığımız için sosyal medyaya başvuruyoruz. Hatta son araştırma, Konda'nın bir araştırmasında onu da koyarım alta. Gençlerin protesto algısı, protesto anlayışı sosyal medyadan artık böyle bir şey oluşmuş. Sosyal medyadan protesto etmek gibi. Yani bizim sesimizi çıkarabildiğimiz, başkalarından bir şeyler öğrenebildiğimiz, aa başkası da böyle düşünüyor diyebildiğimiz bir alanı siz kapattığınız zaman aslında o sesi sadece bastırmış oluyorsunuz. O ses hala orada ve onun tekrardan çıkması, o basınçla çıkması çok daha farklı olacaktır.
Toplumsal bunalım ise artık bu süreyen travmatik olaylar ve artık o sıkıntılardan bir insan düşünün. Şüpheci, pasif, kararsız, güvensiz bir halde olur. Toplumda aynı öyle oluyor deniyor. Ve sosyal normlar ve etik anlayışın çok ciddi bir ölçüde değişmesinden bahsediyoruz. Zaten az evvel kurumlara olan güvenin sarsılmasıyla da buna işaret etmeye çalışmıştım. Biz bu güvensizlik ve çaresizlik hisleriyle baş başa kaldık ve sonrasında da şu soruyu sorduk. Peki bu kurumları nasıl ve ne yönde değiştirmemiz gerekiyor? Birçok uzman ne yönde değiştirmemizle alakalı birçok fikirde bulunuyor, paylaşımlar yapıyor, konuşmalar yapıyor. Takip ediyorsak siyasetçileri de takip ettiğimiz kadarıyla biliyoruz, görüyoruz. Bir vatandaş olarak şahsen ilgili olmamın dışında ne yönde değişmesiyle ilgili çok böyle teorik bir bilgiye sahip olmak zorunda değilim. Ama şuna sahip olabilirim. Yaşamda, bütün bu dünyada yaşam kadar ölümün de ve o acılı ölümün de, o keskin ölümün de bu kadar yakın olduğunu deneyimlediğimiz şu afette, şu depremlerde bazı şeylerin çok net olması gerekiyor. Yani ben ses çıkardığım zaman bir başkası benim sesimi bastırıyorsa ya da aman sesim bastırılır, benim de başıma bir şey gelir diye bir başkasının ses çıkarmasına sessiz kalıyorsam burada bir problem var demektir. Ya da o rantları, o büyük yağma, yani deprem sonrası yağma kadar deprem öncesi de bir yağma vardı. O büyük yağmaya karşı bir şey yapamıyorsan ya da yapmayı tercih etmiyorsan artık oralar tartışılır. Burada da bir problem var demektir. O zaman buralara eğilmemiz gerekiyor. Yani illaki işte sistematik organizasyon, yapı, devlet, şu bu kurumlar, bunlarla ilgili bir şey söylemiyorum. Bunlar gerçekten siyaset bilimcilerinin, kamu yönetimcilerinin işi. Ama vatandaş olarak buralara eğilmemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi de nasıl değişeceğiyle alakalı siyasete katılım sadece oy vermekle olmayacak. Bilinçli vatandaşlık, işte politika metni tasarlama yok, işte gruplarda sözcü olma, işte mahalledeki sorunla ilgili bunların hepsi örnek. Ama ben daha spesifik bir örnek vermek istiyorum. Bu kadar ayrıştığımızı da deneyimlediğimiz şu olayda, yani o bütün öfkemizi bir günah keçisine yönelttiğimiz şu olayda hep birlikte doğru yöne yönelttiğimiz bir deneyim, yani ses çıkarma deneyimi elde etmemiz gerekiyor.
Son olarak bir doktora tezine rast geldim ve bu doktora tezi de toplumsal travma üzerineydi. Bu tez yayınlanmadığı için sonuçları sizle paylaşamıyorum ve tezi de paylaşamıyorum ama orada bahsedildiği kadarıyla 5 soru sorulmuş ve bu soruların çok değerli olduğuna inanıyorum. Gözde Gökçe olması lazım. 2018'de çalışmış. Bu 5 soruyu kendime de soracağım. Sizin de kendinize sormanızı istiyorum. Çünkü devam videosu da bu 5 soru üzerinden olacak. İlk sorumuz, son 5 yılda aklınızda kalan toplumsal olaylar nelerdir? İkinci soru, Türkiye'de yaşamanın kolektif duyguları. Ne hissediyorsunuz Türkiye'de bulunmaktan? Üçüncü soru, neden böyle hissediyorsunuz? Yani burada olaylardan yola çıkarak yine bir duygu tanımlaması yapmanız daha iyi olacaktır. Başka insanlara karşı ne hissediyorsunuz? Yani yakın çevrenizin dışındaki insanlara karşı ne hissediyorsunuz ve neden böyle hissediyorsunuz? Bu sorulara vereceğiniz cevaplarla birlikte zaten ben de bu cevapları sizlere vereceğim bir sonraki videoda ve aman canım bu olayı siyasetle ilişkilendirmeyin, siyaset yapmanın sırası mı sorusuna da cevap vermiş olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yiyecek misin bir şeyler Ege?